bitti. Nisan'ın 10'una geldik, 11'ine geldik. 7'sini tam yani 6 ay geçti. Yani 185 gün diye hesaplıyorlar sanırım. Ondan sonra böyle bir kısıtlama geldi. Peki şimdiye kadar ne yapıyorlardı? Şimdiye kadar her zaman yaptıkları gibi hep ikircikli davrandılar. Hep bir şey yapıyormuş gibi davrandılar. Yüksek sesle bağırıp çağırdılar ama onun tam tersini arka kapıdan yapmaya devam ettiler. Yani elleriyle dilleri hiçbir zaman uyuşmadı. Peki bugün bayram sabahı bu konuyu konuşuyoruz dediniz ya. Biz bir de bir şey sabahı daha konuştuk bunu. Yılbaşı sabahı konuştuk. Hatırlar mısınız? Yılbaşı yani 1 Ocak 2024 sabahı Galata Köprüsü'nün üzerinde bir miting yaptılar. Miting. Bırakın hadi 7 Ekim'den vazgeçtim. 1 Ocak'tan bu yana ne kadar geçmiş? Ocak, Şubat, Mart, Nisan'ın 10'undayız. Demek ki 100 gün geçmiş. Şimdi yaptılar ya bu açıklamayı, ihracata kısıtlama getirdiler. O zaman orada çıktı Cumhurbaşkanı'nın oğlu, zaten bir kere öyle bir meselemiz var. Yani o mitingde Cumhurbaşkanı'nın oğlu konuştu. O mitingde yine Cumhurbaşkanı'nın öbür damadı konuştu. Şimdi ortalarda pek olmayan büyük damadı konuştu. Şimdi bugün sizin haberinizde geçen küçük damadın abisi konuşuyor. Böyle tuhaf tuhaf bir durumdayız. Yani bu tuhaflığı
Bu AK Parti içerisindeki bir ayrışmaya, gruplaşmaya da işaret ediyor mu?
ya ediyordur mutlaka ama esas şuraya bakın, yani bu Haluk Bayraktar siyasetçi mi? AK Parti mensubu mu? AK Parti'nin bir yöneticisi mi? Bir şey mi? Nesi? Yani esas burada bir tuhaflık.
İşte oraya işaret ediliyor şimdi. Acaba AK Parti Genel Başkanlığı'na doğru bir gidişat mı var diye.
<laughs> İşte burada da bir tuhaflık yok mu sizce? Ya bir damat bir şey konuştu, Türkiye'nin başına neler açtı? Yani bir ekonomi modeli geliştirdi kendi kafasına göre. Türkiye'ye yıllarına bedel, bütün efendime söyleyeyim öyle yanlış politikalarla yıllarca hala ödeyeceğimiz bedellerle Türkiye'yi karşı karşıya bıraktı. Bir büyük damadı. Küçük damadı var. O mu? Hatta onun abisi mi şimdi piyasaya çıktı? Esas burada şöyle bir meselemiz var. Alev Hanım. Bu arkadaşlar karar versinler. İş adamı mı bunlar? Eğer iş adamıysalar, çünkü şöyle oluyor zaman zaman, işte Türkiye'nin milli savunma sanayinde çok önemli fonksiyonlar gören iş adamlarına efendim nasıl böyle konuşulur, niye bunlar saygı duyulmuyor biçiminde eleştiriler geliyor. Arkadaş eğer bunlar iş adamıysa, İş adamı gibi bir açıklama yapsaydı bugün belki derdik ki evet kardeşim neyle itham ediliyor? Uçaklara jet yakıtını bu arkadaşlar yani Baykar sattı diye itham edilmiş. Birisi böyle söylemiş, bir iddiada bulunmuş. Normal şartlarda medeni bir memlekette medeni bir iş adamı ne yapardı? Bir açıklama yapardı. Hayır kardeşim, bu iddialar doğru değil. Bizim firmamız, bizim şirketlerimiz böyle bir alışveriş içerisinde olmamıştır der. Efendi gibi medenice bir açıklama yapar. Ama arkadaş öyle yapmıyor.
Ağza alınmayacak laflarla Türkiye'nin siyaset aktörlerine bulaşıyor. O zaman sen siyasetçiysen ona göre davranalım, senden ona göre konuşalım. Yani iş adamıysan senden ona göre konuşalım. Bir kere bu arkadaşlar karar versinler. Büyük damat, küçük damat, onun abisi, babası, şusu, busu, oğlu, Cumhurbaşkanının oğlu. Bunlar hangi sıfatlarla konuştuklarına önce bir karar versinler. Biz de ona göre onlara cevap verelim mi, vermeyelim mi, muhatap alalım mı, almayalım mı, nasıl alalım, iş adamı gibi mi davranalım, siyasetçi gibi mi davranalım yahut nasıl davranacağımızı öyle karar verelim. Ama işin özüne döndüğümüzde şöyle bir mesele var. <clears throat> Siz haberinizde verdiniz. Bu Ticaret Bakanı daha önce MÜSİAD Başkanı'ydı biliyorsunuz. O 1 Ocak'ta yapılan mitingde de <clears throat> kalktılar, çağrı yaptılar. Dediler ki İsrail'le ticareti durdurun diye. <laughs> Kime çağrı yaptılar bilmiyorum ama çağrı yaptılar. Ve bu arkadaş, bu Ticaret Bakanı şimdiye kadar hep reddediyordu. Hatta diyordu ki kardeşim bunu dile getirenler aslında İsrail ajanı, Mossad bu işleri dile getiriyor. Bunu burada söyleyenler Mossad'ın ve İsrail'in amaçlarına hizmet ediyor falan diyor. Çünkü bunların böyle bir alışkanlığı da var. Kim bunları eleştirirse ya efendim dış güçlerin maşası ya bilmem İsrail'in yandaşı ya şu ya bu diye. Halbuki şimdi madem öyleydi, ihracat yapılmıyordu, Türkiye İsrail'le ticaret yapmıyordu hani. Peki şimdi kısıtladığınız ne? Şimdi neyi kısıtladınız? Şimdi yeni bir açıklamaya, bu ortaya çıktıktan sonra da bu jet yakıtı ile ilgili yaptığı açıklama da tuhaf. Diyor ki işte o
İkna edici mi kamuoyunu sizce peki? Çünkü asıl kocaman soru şu: 6-7 aydır İsrail Gazze'yi bombalamaya devam ederken İsrail savaş uçaklarının yakıtı hakikaten Türkiye'den mi karşılanıyordu diye büyük bir soru işareti varken bakanın açıklaması şöyle: İsrail'e satılan yakıt İsrail'in turist getiren havayolu şirketlerinin uçaklarına satılan yakıttır diyor. Bu doyurucu, ikna edici bir açıklama mı?
hiçbir tarafından tutar tarafı yok. Eğer dediği gibi ise, yani sadece sivil uçaklara satılıyor ise, yani sadece masum bir iş ise o zaman niye kısıtlıyorsun? Niye kısıtlıyorsun şimdi o zaman? Bırakın devam edelim. Yani bu doğru bir iş ise, sadece sivil uçaklara, turistik amaçlı uçaklara verilen bir iş ise ve Türkiye'nin çıkarına olan bir iş ise ve masumsa, savaş uçaklarıyla şununla bununla hiç alakası yoksa, şimdi niye durduruyorsun? Yok böyle değilse şimdiye kadar niye sattın? Hiçbir tarafı tutar değil bunların. Ne bu jet yakıtı ile ilgili söylediklerinin iler tutar tarafı var, ne de genel olarak bu İsrail'le ticaret ilişkisi üzerine şimdiye kadar söylediklerinin hiçbir tarafı tutar değil. Daha önce de biliyorsunuz Mescid-i Aksa'yı çeviren dikenli tellerin Türkiye'den ihraç edildiği, İsrail'in bunları Türkiye'den aldığına dair haberler çıkmıştı. O zaman da bu arkadaşlar demişti ki hayır hayır ne münasebet, biz öyle dikenli tel satmıyoruz. Biz düz tel satıyoruz. Onlar orada dikenli hale getiriyorlar gibi absürt, efendime söyleyeyim, iler tutar tarafı olmayan açıklamalar yapmıştı. Buradaki temel mesele şudur. Arkadaşlarım dedikleriyle yaptıkları hiçbir şekilde birbirleriyle uyuşmuyor. Bu sadece bu meselede, jet yakıtı meselesinde değil, topyekün bu 7 Ekim'den bu yana İsrail'le olan ticaret ilişkilerimizi anlatırken söyledikleri ve yaptıkları hiçbir biçimde birbiriyle uyuşmadı. Ne dediyseler tersini yaptılar ama şu ortaya çıktı ki bir de bunu üstüne siyasette kullanıyorlardı. Hatırlayın, bu İstanbul'daki aday Murat Kurum, şimdi ortalıklarda da yok ama o zaman diyordu ki AK Parti kazanırsa İstanbul'u Gazze kazanmış olacak. Ama şimdi ortaya çıktı ki AK Parti seçimi kaybettiğinde Gazze kazanmış oldu. Gördünüz mü? Seçim sonuçları böyle olduğu için bu kısıtlamalar geldi. Seçim sonuçları böyle olmasaydı bu arkadaşlar hiçbir şeye kulak asmaz, böyle devam ederlerdi.
Bunlar 2028'e hazırlık mı peki?
Jet yakıt. Bütün bundan sonra yapacakları her şey kafalarına göre oraya hazırlık ama 2028'e kadar o kadar çok zaman var ki kim bilir neler daha ortaya çıkacak. Kim bilir o zaman o arkadaşların durumu nasıl olacak. Herkes kendi şapkasını önüne koyacak, yeniden düşünecek. Bütün hazırlıklar tekrar gözden geçirilecek. Ama bu arkadaşların yaptıkları bu çifte standartlı yani açıklamalar, dedikleriyle yaptıklarının birbirine uyuşmaması daha fazla göz önüne çıkacak, daha fazla bilgiler ortaya çıkacak. Bu meseleleri biliyorsunuz bir gazeteci ortaya çıkarttı. Onun için oradan da baktığımız zaman şunun da önemi bir kez daha ortaya çıkıyor. Bir ülkede, medeni bir ülkede, demokratik bir ülkede basın bakın ne kadar önemli. Yani şimdiye kadar bütün hükümet yetkililerinin her ağızdan, en tepesindekinden en aşağıdaki görevlisine kadar herkesin